Mardin'in Midyat ilçesinden 30 yıl önce Avrupa'ya göç eden Süryaniler geri dönüş yaptı. 1700 yıllık kiliselerini 2 yılda onardılar. 400 kişinin katıldığı MorDimet Kilisesi'ndeki ilk ayin 3 saat sürdü.
Bu kilise yani bugün tekrar yenileşmiş. İşte bugün açılışı oldu ve Aziz'in günüydü. Allah'a çok şükür biz çok keyfimiz geldi.
MorDimet Kilisesi kutsanarak ibadete açıldı. Çekilen zılgıtlar sonrası ayin 3 saat sürdü. Mardin'in Midyat ilçesinde yaşayan 100'e yakın Süryani 40 yıl önce göç kararı aldı. Tarihler 1993'ü gösterdiğinde İzbirak köyü tamamen boşaldı. Avrupa'nın değişik ülkelerine dağılan Süryaniler 30 yıl sonra köylerine döndü. 13 ailenin ilk işi İzbirak köyündeki MorDimet Kilisesi'ni onarmak oldu. Restorasyon çalışması 2 yıl içinde tamamlandı. Kilisenin açılışını Midyat ve Turabdin Metropoliti Samuel Aktaş yaptı. Törene yurt içi ve yurt dışından papaz, rahip ve şemmaslar da katıldı. İncil'den bölümler ve ilahiler okudu. Almanya, Belçika, Hollanda, İsveç, İsviçre, Amerika ve Avusturya'dan çok sayıda Süryani de tören alanındaydı. Metropolitin kiliseyi kutsaması sırasında kadınlar zılgıt çekti. MorDimet Kilisesi'ndeki tören yaklaşık 3 saat sürdü.